YouTube'da mı? Oğlum ben Kick'te yayındayım. Şu an Kick'e direkt gidiyor mu? Oha gidiyor. Beğendim. Eline sağlık. Arkadaşlar kimler? SK vs Toxic Lotus. İlk turu bak. Klasik sorumuzu sorayım o zaman ben. Sistemi iyice anladınız mı abi? Herkes şu anda sistemi okey mi? Nasıl elmasın alınabileceğini. Kanalına git. Instagram'dan bir duyuru çakalım. Kazanmak için yayına gel diyelim. Direkt abi bir ben son bir ayarlamalarımı yapıyorum. Bir duyuru atacağım. Tamam şöyle yapalım. Yanlış anlaşacak bir şey yok abi. Yani soru ucunda da puan olan bir soru. Şu anda görüyorum ki Lotus'a yalnız 20 puan basılmış. SK tarafına ise 343 puan birden basılmış. Şu an puan olarak çok fakirsiniz arkadaşlar. Bakın ben size sistemi şöyle açıklayayım. Şu anda biraz pahalı geliyor olabilir size. 16.000 puan işte 30 elmas. Ama siz zenginleştikçe, chat genel olarak zenginleştikçe kazancınız da onunla doğru orantılı bir şekilde katlanarak artacak. Şimdi mesela iddiaya 20 puan basıyor adam. Çünkü 200 puanı var. Ama senin 2000 puanın olduğunda sen iddiaya bu sefer 200 puan basacaksın. Kazandığında daha büyük kazanıp kaybettiğinde daha büyük kaybedeceksin ama yani sistem bence çok makul ya. Bilmiyorum, şu an için 16.000 puan bana makul gibi geliyor. Tamam, şu an için arkadaşlar bu arada SK tarafı önde götürüyor. Yok, SK tarafı geride. Sizce komp olaraktan kim alır?
Going to step up, and that gadget will be off cooldown by his next foray into the backline and expected to look.
Bir kere de bir şeyi Twitch'ten çalmasınlar. Valla FKB de öyle bir şey söyledi. Twitch'te varmış böyle bir şey ama abi çok iyi bir sistem. <laughs> İyi ki getirmişler abi. Sizi ödüllendiriyorum işte. Twitch'ten çalmasalardı şu an bedava elmas alamayacaktınız. Bedava Pro Pass. Pro Pass bile vereceğim. Vay be ananı avradını. Yani paranı direkt harcamak zorunda değilsin biliyor musun? Biriktirip Pro Pass de alabilirsin. Tamamen o sana bıraktığım bir şey olacak.
Yoshi ignored him entirely and went straight after
Abi sistemi anlatır mısın? Sistem
SK a little bit of a lead, but it is
Kick'in puanlarıyla elmas satın alabiliyorsunuz artık. Yani ben kendim bütçem olarak ayarlayacağım. Puan biriktirdikçe o puanlarla size oyun içinde satın alınabilir elmas şeyleri belirleyeceğim. Onu satın aldığınızda ben sizin hesabınıza elmas göndereceğim. Tamamen kendi bütçemden. Bu puanları kasmak için de yayını izlemeniz, bir yandan izlerken puanınız kasılıyor çünkü. Bir diğer de bu şekilde sizlere sorular sorduğumda yanıt verdiğinizde, doğru yanıtlar verdiğinizde Çok güzel bir puan kasabilirsiniz. Neyse hocam, birazcık maça fokuslanalım diyorum. Şu an için SK tarafı önde görünüyor arkadaşlar. Vallahi Lotus da fena geliyor ha, bir şey diyeyim mi? Sağlam tutturabilirlerse şu anda hiper şarjlı bir Berry var. Vallahi tuttular arkadaşlar lane'e. Aha, Hank düşecek mi? Hank çok iyi kaçmayı başardı. Ölürlerse gider dedim. Berry'e. Berry çok güzel bir ultiye. Yoshi girdi artık ve oyun bitti. Evet. SK tarafı bu turu kazanıyor ve sizi tebrik ederim diyorum. SK'yı seçenler şu anda 20 puanı aranızda kırışıyorsunuz. Çünkü çok az kişi vermişti şeye. Ben ama kıl payı kazandığınızı düşünüyorum. 67 kişi olmuşuz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi o zaman çok hızlı bir şekilde aynı sorunun bir tekrarı ama yeniden açtım. Hayırlı olsun diyelim kazanan arkadaşlarımıza doğru cevaplara. Kumarbaz bu sefer kumarın tutmadı hacı. Yeni sorunun 1 dakika süreniz var. Risk tamamen size ait. Ne kadar miktarda puan risk ederseniz, basarsanız yani kazandığınızda o kadar büyük bir pay alırsınız. Ama kaybederseniz de tabii ki bastığınız tüm parayı, tüm puanı kaybedersiniz. Ona göre puanlarınızı verebilirsiniz. Şu anda maç tekrardan başladı. Son 25 saniyeniz var. Birinci iddialar kapanmak üzere. 50 bastım diyor. 240 puan, 250 puan olmuş. SK tarafına ciddi bir puan basılıyor. Lotus tarafında 53 puan var. Ama Lotus önde arkadaşlar. Adamlar %40'a çıktı şu anda. İddiayı basmayanlar onu düşünerek bassın. Bak 1 dakika sürenin son 4, 3. Şu an için inanılmaz bir şekilde Yoshi oradan sağ çıkabilecek mi? Çıkamadı. Chat. SK tarafı şu an çok geride. Bu birilerinin batışı, birilerinin çıkışının hikayesi olabilir. Lotus'a bu arada hatırı sayılır miktarda insan basmış. 7 kişi basmış. 430 puan var SK'da. Lotus'ta ise 120 puan var. Çok merak ediyorum sonuç ne olacak? Hocam. Allah! Arkadaşlar Lotus tarafı turu alıyor. Öyle görünüyor. Yani buradan çeviremez. Aga be! Kazanan arkadaşlar kaç puan kazandı? Lütfen bana söylesin. Lotus'u seçen arkadaşları tebrik ediyorum. Turu siz kazandınız. Kaç puan verecek acaba? Merakla bekliyorum sizden cevaplarınızı. Kaç bastınız, kaç aldınız? Bunu da yazar mısınız? Bu arada Bir tane daha direkt başlatıyorum arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden buna da girebilirsiniz. 10 bastım 45 verdi diyor Knuckles mesela. 10'a 45 mi? Çok güzel yemişsiniz valla. Kumarbazın 1100 puan oldu bak. Büyük oynuyor adam, büyük kazanıyor ya. 12 bastım 53 aldım diyor Macit. Of köşe. Abi puanları nereden görüyoruz? Valla benim chatimin altında görünüyor. Sizin mobilde nereden görünüyor bilmiyorum. 19 bastım 86 aldım diyor. Mesela Recep, normalde sen
Like 10 shots in a row at the start of the game.
8 çarpı 10
Toxic Lotus, let them have some point time. That
8 kere 5 40. Ha tamam, doğru lan. 40 dakika izlediğinde mi geliyor lan o? Yo, bir dakika, her 10 dakikada, her 5 dakikada 10 puan veriyor. Mesela 100 puan almak için abi ben niye bunu hesaplayamıyorum? Matematiğimi tüküreyim neyse ya. Dur hacı dur, şu maça bir bakalım ya. Allah aşkına chat. Her 5 dakikada 10 puan alıyorsunuz. 50 puan almak için kaç dakika yayını izlemelisiniz? Bana bu sorunun cevabını siz matematikçiler versin. Ben hem yayını yönetip hem matematik yapamıyorum şu anda.
Early if possible, but it looks like SK are ready again to give this space up. Tok takes another hit. Notice the shots bouncing between him and OU. There's extra value for Joker in that bell.
Oğlum nasıl 10 lan? 5 dakika izlediğinde 10 puan alıyor. 50 puan olması için kaç dakika izlemesi lazım? Ne onu? Bu nasıl <laughs> matematik? 10 dakika izlediğinde sadece 20 puan alır. 15 dakika izlediğinde 30 puan alır. 20 dakika izlediğinde 40. 20, bir dakika gene gitti. <laughs> 25 dakika izlediğinde 50 alır. 25 dakika izlediğinde 50 alıyor. Tam 25. Arkadaşlar SK tarafı kazanıyor. Turu bu arada SK kazandı. <laughs> İnanamıyorum.
Exactly what you're looking for.
Lotus'a 320 puan basmışlar.
Hot Zone is a great place to do it. Joker for me is a standout.
Oğlum bir dakika, doğru SK kazandı değil mi? Hacı 7 arkadaşımız büyük bir para bölüşecek aralarında.